Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte genel seçimleri ve de endeksleri konuşmak istiyorum. Ee, öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. BIST yüz endeksi e, pazartesi günü ve perşembe günü güzel bir yükseliş yakaladı. Bunların da ana sebebi tabii ki de piyasadaki anketlerdi. Yani şimdi pazartesi günü baktığımız zaman yüzde üç nokta altmış altılık güzel bir yükseliş yakaladı. Yani ben de buralarda açıkçası videolar çektim. Güzel videolar da çekmiştik burada. Ee, işte M H K araştırmanın bir e, anketi vardı. Buraya baktığımız zaman Kemal Kılıçdaroğlu yüzde elli bir civarındaki bir oyla ilk turda seçimi alacağı yönündeydi. Daha sonra Perşembe günü bir anket yayınlandı. O da Konda araştırmanın bir anketiydi. Oraya baktığımız zamansa e, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk dokuz civarında kalıyordu. E, Muharrem İnce'nin de yüzde iki civarında bir oyu vardı. Muharrem İnce de burada çekildiğini açıkladı ve onun neticesinde de bakın borsada çok sert bir yükseliş yaşadık Perşembe günü. E, Cuma günü de bakın nitekim burada bakın benim çizmiş olduğum bu düşüş trendine kadar da güzel bir yükseliş geldi ama ondan sonra bakın buradan itibaren bir düşüş başladı. Şimdi Cuma günü böyle kapatmıştık e, ve ben o zaman hala trendin kırılmadığını söylemiştim. E, ve nitekim de pazar günü e, yani dün ank-, e, anket diyorum. Yani sonuçlara baktığımız zaman e, birinci turda bu işin bitmediğini görmüş olduk. Anket şirketlerinin çoğu da aslında burada yanılmış oldu ve buraya baktığımız zamansa e, bugün inanılmaz sert bir düşüş. Eksi altı civarında, hatta şöyle e, son gün kapanışa göre baktığımız zaman açılışımıza şöyle bakacak olursak yüzde altı nokta on dörtlük bir e, yüzde altı nokta otuz sekiz pardon, otuz sekizlik bir e, düşüşle açıldı. Hatta gün içerisinde yüzde altı nokta altmış sekize kadar bu geriledi. Yani burada çok sert bir düşüşle bugün açıldığımızı söyleyebilirim. E, ikinci tura kadar e, bakalım neler olacak. Pi-, e, piyasa şu an tamamen e, teknikten ziyade daha çok yeni bir hikayeye odaklanmış durumda. Yani piyasada muhtemelen eğer Millet İttifakı seçimi kazanamazsa o zaman daha da düşecektir diye düşünüyorum. Eğer kazanması halinde yeni bir hikaye oluşacaktır ve bununla birlikte de ben bu trendin kırılımıyla birlikte güzel seviyelere de gidebileceğini düşünüyorum BIST yüz endeksinin ve burada özellikle ve özellikle BIST otuz endeksinde yükselişin olabileceğini söylüyorum. Yani burada e, Millet İttifakı seçimi kazanırsa ki BIST otuz endeksinde de bakın e, gördüğünüz gibi düşüş trendi hala kırılabilmiş durumda değil. Cuma günü yine bakın burayı zorlamış ve burayı kıramamış. Eğer burada e, ikinci turda Millet İttifakı seçimi kazanırsa o zaman buralar aşılır ve buralardan bakın şu, ta şuradaki e, işte Ocak'tan e, yani gelen şöyle çok ufak bir, yani eğimi çok daha az olan bir düşüş trendi var. Yani altı bin yüz altı bin seviyeleri, oraya kadar bir yükseliş yaşayabileceğini düşünüyorum borsanın BIST otuz endeksi civarında ve o da bakın yaklaşık olarak burada yüzde yirmi civarında ama tabii ki koşulumuzda Millet İttifakı'nın seçimi kazanması. Kaybetmesi halinde o zaman da bu düşüş trendinin kırılamayacağını düşünüyorum. O zaman da nerelere kadar geri çekilebiliriz? Şöyle baktığımız zaman bakın ilk böyle Borsanın e, sürekli böyle yükselirken takıldığı yer nereler? Bakın dört bin civarı olabilir. dört bin, üç bin sekiz yüz, hatta daha da gerilere gelirse bakın üç bin yedi yüz civarlarına kadar da bir gerileme gelebilir. İşte buralar gelirse o zaman borsada tekrardan e, güzel seviyelere gelmiştir. Buralar e, tekrardan alım için güzel yerlerdir diyebiliriz. Yani borsa yukarı doğru yönünü oralarda çevirebilir. Ama şu an için e, böyle bir yorum yapmak kesinlikle ve kesinlikle doğru değil. E, burada seçimlerin e, neticesine göre e, pozisyon almanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden BIST yüz şu anda yani e, yeni pozisyon almak isteyenler için oldukça riskli bir ortam ve bugünkü düşüşün de ana kaynağı X-Bank, yani banka hisseleri oldu. Şimdi banka hisselerine baktığımız zamansa bakın bugün yüzde dokuz nokta elli sekizlik bir değer kaybı yaşadı. Son videomda, yani cuma günkü videomda da e, söyle, söylemiştim. Eğer yükseliş gelirse bunların çoğunluğu banka olur demiştim. Ee, burada tabii ki de ilk turda seçim bitmediği için banka hisselerinde de inanılmaz sert bir düşüş yaşandı. Ee, ama bakın aynı gün, e, pardon aynı gün diyorum, Perşembe günü de tam tersine bankalar çok sert yükselmişti. Yani burada bankalar önemli e, kilit e, yer durumundalar. Yani kilit hisseler durumundalar. E, bu hisseler de e, seçimin sonucuna göre piyasayı belirleyecek ana hisselerdir diye düşünüyorum. Yani mesela şurada e, Akbank'a bakalım. Akbank'a baktığımız zaman e, Akbank bugün direkt taban açtı ve taban kapattı. İş Bankası'na bakalım mesela. İş Bankası'na baktığımız zaman bakın bugün taban açtı ve taban kapattı. Garanti Bankası'na bakalım. Garanti Bankası'na baktığımız zamansa bugün bir taban açtı. Yukarı doğru yönünü çevirmeye çalıştı ama yine tekrardan taban kapattığını gördük. Yapı Kredi Bankası'na baktığımız zamansa Yapı Kredi Bankası da bugün taban açtı ve taban kapattı. Yani burada bankalar e, burada Millet İttifakı'nın e, Millet İttifakı tarafında iyi haberler geldiği zaman e, burada bir anda sıçramaya çalışıyorlar. E, kötü haberler geldiği zaman da e, yani Millet İttifakı'na göre o zaman da bir anda e, inanılmaz sert hareketler yaşıyorlar aşağıya doğru. Burada bankaların önemli kilit faktörü olacağını düşünüyorum endeks tarafındaki, bunların hepsi zaten BIST otuz endeksi içerisinde. O yüzden BIST otuz endeksindeki kırılımın önemli olduğunu ve yükselişin de bakın BIST otuz endeksi tarafında e, ta burada altı bin seviyelerine doğru olabileceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim biraz da yurt dışı piyasalara. Şimdi öncelikle dolara baktığımız zaman dolar bakın burada e, on dokuz nokta altmış altı seviyesinde görünüyor ama tabii ki de gerçek dolar kuru bu şekilde değil. Şu an piyasada dolar almaya kalktığınız zaman on dokuzlardan değil de yirmi bir yirmi iki lira civarlarından e, veriliyor. Yani burada inanılmaz bir makas farkı olduğunu söyleyebiliriz ve bu makas farkının da kolay kolay kapıl-, kapatılmayacağını düşünüyorum. E, Bu makas farkı aslında bir nevi doları tutma yönelikti e, bir hareket diye düşünüyorum. E, buraya baktığımız zaman bizim buradaki hedefimiz vardı. E, ya yaklaşık olarak otuz beş lira, e, otuz dört otuz dokuz lira civarında, otuz beş civarında diyebiliriz. Oralara kadar dolar kurunun ben hala mümkün olabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, doların hala üzerindeki baskılar kalkmış durumda değil. Bunlar kalkarsa ne yöne gideceği de, yani nerede durabileceği de faili meçhul. O yüzden bir anda otuz küsürlere de doların gittiğini görebiliriz. Ve dijital dolara baktığımız zamansa ben burada Tether, bakın U S D T T R'ye yazdığım zaman ki bu Tether'dir. Tether'e baktığımız zamansa bakın Tether şu anda yirmi bir lira civarlarında fiyatlanıyor. Yani Tether'de böyle bir makas gibi bir olay yok. Bu şu anda baktığımız zaman yirmi bir nokta sıfır dokuz T L, bir tane Tether yirmi bir lira. Şu anki günlük e, dolara baktığımız zaman ise on dokuz nokta altmış yedi lira. Yani burada da yine bir makas farkı olduğunu söyleyebiliriz. E, burada e, D X'e yani dolar endeksine baktığımız zamansa dolar endeksi de hala şu e, yüz e, civarının altına gelebilmiş durumda değil. Buralardan tepkiyi aldı ve şu anda e, yüz iki civarlarında gözüküyor. E, burada bizim beklentimiz yüzlerin altına gelmesi ve buranın artık altına gelmesinden sonra da gerçek rally'nin buralardan itibaren başlaması şeklinde. Yani dolar endeksinde çok bir abartı hareket yok diye düşünüyorum. Yani gelebileceği maksimum artık yüz beş lira civarlarında. Buralara tekrardan gelirse o zaman ben pozisyon alabileceğini düşünüyorum tekrardan. Ee, burada Nasdaq endeksi de bugün ufak bir artıda. Nasdaq endeksine baktığımız zamansa şu anda e, on üç bin civarlarında e, gözüküyor. Buralarda pozisyon almak şu an için daha mantıklı gözüküyor. Yani burada her düşüş olduğunda mesela on iki bin sekiz yüz seksen lira bir geri çekilme geldi. Daha sonra buraları geçti. Şimdi mesela on üç bin iki yüz civarlarında e, bir destek direnç seviyesi var. Yani buraları geri çekilirse tekrardan yine pozisyon alınabileceğini düşünüyorum ve artık buralarda yavaş yavaş durumların düzelmeye başladığını görebiliyoruz. S and P tarafına baktığımız zamansa burada da yine aynı şeyler hemen hemen geçerli. dört bin yüz doksan beş seviyesi vardı. Burayı bir aşamadı ama ilerleyen zamanlarda burayı da aşacaktır. Bakın burada destek olaraksa şöyle seviyeleri çizecek olursak bakın burada destek bir, bir nevi ikili dip gibi bir şey yapmış burada. dört bin kırk dokuz seviyesi önemli bir seviye. Bunun altına e, çok fazla sarkacağını düşünmüyorum. E, e, absürt, yani absürt demeyelim de böyle büyük bir olay olmadığı sürece e, buraların dip seviyeler olabileceğini düşünüyorum. E, burada e, ons altına baktığımız zamansa ons altın iki bin otuz beş seviyelerini hala haftalık olarak e, yukarı doğru atabilmiş durumda değil. Yani iki bin e, civarlarını şöyle yukarı doğru geçmesi lazım. iki bin otuz beşi ve daha sonra da e, iki, buradaki düşüş trendini yukarı kırarsa çok çok uzun vadede ben burada e, hala şu iki bin dokuz yüz yetmiş seviyelerine gelebileceğini düşünüyorum ons bazında altının. E, burada gümüş tarafına baktığımız zamansa gümüş tarafında da çok çok önemli bir E, geri çekilme geldi. Bir nevi retest hareket dediğimiz hareket geldi. Bakın burada e, şöyle aylık baktığımız zaman daha net bir şekilde göreceğiz. Şöyle bir kanalı çizmiştik biz. Kanalın e, burada aylık bazda kırılması gerektiğini söyledik. Ve nitekim de bu kanal kırıldı. Kanal kırıldı ve çok da güzel bir test yaptı bakın Mayıs ayı içerisinde. Ve şu anda gümüşün çok güzel seviyelerde olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ve e, ilerleyen zamanlarda da uzun vadede kırk iki nokta seksen yedi dolarlara kadar bir rally yapabileceğini düşünüyorum. Şu anda yirmi dört nokta sıfır sekiz dolar civarında. Şimdi gelelim Tether e, dominasyonuna, biraz da kripto para tarafını konuşalım. Şimdi Tether dominasyonuna baktığımız zamansa Tether dominasyonu şöyle haftalık bazlı, e, hatta şöyle haftalık bazlı e, değil de günlük bazlı baktığımız zaman daha net bir şekilde göreceğiz. Şimdi şöyle bir düşüş trendi var bakın e, Tether dominasyonu bazında şunu tam olarak e, çizelim. Şu sekiz nokta yirmi bir dolardan da bakın geçiyor. Yani bakın buraların üzerine çok fazla gelmediğini görüyoruz. Yani buralardan e, dirençle karşılaşıyor şu anda. Yani buraların üstüne hala tam olarak atabilmiş değil. E, buralarında ben açıkçası e, artık e, kripto paralar içinde önemli seviyeler olabileceğini düşünüyorum. Yani ya artık diyecek ki ben e, buralarda yapacağımı yaptım. O zaman e, daha da yukarı gideceğim. Tether dominasyonu yukarı giderse bu sefer kripto piyasalarında aşağı yönlü bir çekilme olur. E, yani buralar karar bölgesi diye düşünüyorum ama ben açıkçası kripto tarafında olumlu olan taraftayım. Hala bir e, yükseliş olabileceğini düşünüyorum. E, burada e, buradan bir geri çekilme gelirse de altı yetmiş dokuz, altı yetmiş civarları, yedi yirmi, yedi otuz civarları ve ondan en düşük seviyelerde bakın altı otuz dokuz, altı kırk civarlarına, yani sıra sıra bu bölgelere uğrayabileceğini düşünüyorum Tether dominasyonu. Yani tekrar edelim, yedi otuz, yedi kırk civarı, daha da aşağı gelirse altı yetmiş civarı, daha da aşağı gelirse altı otuz dokuz, altı kırk civarına, yani buralara sıra sıra geleceğini düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'e e, gelelim. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zamansa Bitcoin'e bakın şöyle bir düşüş kanalı var. Bu düşüş kanalının yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Bunun hala e, kırılamadığını görüyoruz. Yani burada bakın yirmi altı bin beş yüz sekiz önemli bir destek bölgesi. Daha doğrusu destek noktası diyelim. Yani bunun altına gelmediğini görüyoruz. Yani yirmi altı bin beş yüzün altına sarkmadığı sürece e, bir şekilde bu yükseliş trendine tekrardan girecektir diye düşünüyorum. Bitcoin tarafında olumluyum. E, tabii kripto tarafında genel olarak olumluyum. Ve Bitcoin'den daha fazla yükseleceğini düşündüğümde Ethereum e, bugün de yüzde iki yapmış. Yani şöyle bir düşüş trendi vardı. Bunu bakın e, yukarı yönlü, pardon e, aşağı yönlü kesti. E, şu anda da bakın burayı yukarı doğru kırmaya çalışıyor. Ama ben buraları kırabileceğini düşünüyorum. Ve hatta şöyle Çizimimizi güncelleyelim. Şimdi burada yirmi, iki bin yüz kırk bir ve iki bin on dokuz böyle şöyle bir düşüş trendi var. Buralara kadar gelecektir. bin yedi yüz seksen beş, yine bakın bin yedi yüz seksen beş dolarda önemli bir seviye. Hatta şöyle burayı çizdiğimiz zaman bakın şu kırmızı, e, yeri alalım. Şimdi bu iğneyi aldığımız zaman bakın bin yedi yüz doksan dört ve bin yedi yüz altmış iki dolar. Yani buralarında dip bölgeler olduğunu düşünüyorum. Artık buralardan yukarı yönlü, e, atağına başlayacaktır diye düşünüyorum. Evet dostlar, genel olarak piyasalar bu şekilde. BIST yüz tarafı hala sıkıntılı. Ee, özetleyecek olursak BIST yüz tarafı sıkıntılı. İkinci turda ne olacağı tam olarak belli değil. Burada Sinan Oğan'ın tabii ki çok önemli, e, faktörü olacak. Eğer Sinan Oğan, e, şu tarafı destekliyorum derse o zaman piyasalar tekrardan böyle artıya dönebilir. Tekrardan böyle bir anda, e, tavan tavan yapan banka hisseleri görebiliriz. E, burada Sinan Oğan'ın açıklamalarının takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, iki haftada da, e, bakalım neler olacak, gelişmeleri hep birlikte izleyeceğiz. Yurt dışında da faiz kararları tabii ki de önemli olacak. Eğer faizler sabit bırakılmaya başlanırsa ve, e, analistlerin tahmin ettiği gibi Eylül-Ekim ayı, e, e, gerçi Ekim'de F E D toplantısı yok. Eylül'de ya da Kasım ayı toplantılarında bir faiz indirimi olursa işte o zaman da kripto piyasalarıyla birlikte işte Nasdaq, S and P yani yurt dışı piyasalarında ciddi bir rally görebiliriz. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.